Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Kabir alemiyle buradaki insanların irtibatları devam ediyor. Bizim buradaki yaptığımız hayırlar, dualar, sevaplar oradakilere hediye ettiğimizde onlara yansıyorlar. Aynı zamanda oradakilerin de bize yaptıkları dualar, bu manada Allah dostlarıysa, peygamberlerse onların himmetleri, şefaatleri de bize bu manada geri yansıyor ve geliyor. Bu yöne dair görülmüş rüyalar çok sayıda bulunuyor. Bunlardan bir tanesini bugün işleyeceğiz. Bir hanım kardeşimize ait bir rüya. Şöyle diyor ki: Selam Erdem Hocam, Cuma akşamı Yasin okumuştum babama. Sabaha karşı rüyamda gördüm. Ölmüş ya da ölmek üzere yatıyor. Ellerini tutuyorum. Sıcacık ellerini diyorum. Mandalina yediriyorum. Bu bana çok iyi geldi diyor. Ellerindeki sıcaklığı hissediyorum. Yatar vaziyetten oturur vaziyete getirtiyorum. İyi bir rüya mıdır diye sormuştu. Şöyle bir cevap vermiştim. Hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kur'an okuyan mümin portakal gibidir. Kokusu hoş, tadı güzeldir. Kur'an okumayan mümin hurma gibidir. Kokusu yoktur, tadı ise güzeldir. Kur'an okuyan münafık fesleğen gibidir. Kokusu hoş fakat tadı acıdır. Kur'an okumayan münafık ise Ebucehil karpuzu gibidir. Kokusu yoktur ve tadı da acıdır. Burada şöyle bir benzetme var dikkat edilirse. Koku havada yayıldığı gibi kişinin ağzından çıkan Kur'an kelimeleri de havada yayılıyor. İşte Kur'an kelimeleri havada yayıldığında aynen bir portakal kokusunun yayılması gibi maneviyat aleminde böyle bir kokunun yayılmasına vesile olduğu için Peygamber Efendimiz Kur'an okuyan mümini kendi iç dünyasına kokularını etrafa yayan bir kişiye benzetiyor. Fakat okumayan ama iman olan bir kişiyi de kokusuz bir mümin olarak hurmaya benzetmiş. Hurma da onun yine imanlı olduğunun bir sembolü olarak ifade edilmiş. Turunç hadiste portakal, mandalina gibi şeylere verilen isimdir. Mandalina hem ruha hem bedene şifa olan bir meyve. Şimdi yaptığı amelle karşılaştırdığımızda şu ince güzelliği görüyoruz. Diyor ki, yani şunu anlıyoruz. Babanıza Yasin suresi e, okumanız mandalina şeklinde ikram edilmiş. Ona şifa ve hayır ve gıda olmuş. Şimdi bu yönden bakıldığında demek ki her bir surenin e, manevi alemlerde, gayb alemlerinde bir meyve olarak yansıma boyutu da var ayrıca. Bu çerçevede Yasin suresini e, bir mandalina olarak rüyalarda görebiliriz veyahut da mandalina rüyalarını Yasin suresi diye algılayabiliriz. Özellikle bu e, kabir alemiyle ilgili rüyalar kısmında bu şekilde bakmak gerekir. Bu rüyada bunun bir referansıdır. Bunu zihnimize bu şekilde yazabiliriz.
E, babasının ellerinin sıcak olması, e, eller insanın kalbine ve ruhuna ait duygulardır. E, kalbine ait duygu olarak üzüntü kısmını ifade eder. Ruha ait duygu olarak korku ve endişeyi ifade eder. İşte bunlar sizler hakkında endişe ve korkuları olduğu veya da üzüntüleri olduğu anlamına gelir. Rüyanın gösterdiği üzere aranızdaki iletişim devam ediyor. Allah daha da kuvvetlendirsin. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.